Bu hikaye Minecraft'ta tuhaf ve hayalete benzeyen bir karakter hakkındadır. Bazı kişiler bu karakteri kendi oyunlarında gördüğünü iddia ederler. Karakterin adı Herobrine.
Hikaye, Herobrine'i gören bir kişinin ağzıyla anlatılır.
Geçen gün tek kişilik Minecraft modu açmıştım. İlk başta her şey normaldi. Ağaçları kesip kendime bir crafting table yaptım. Daha sonra bir balta yapıp ağaç kesmeye devam ederken hafifçe süzülen sislerin arasında bir kıpırtı fark ettim. Bu arada benim bilgisayarım yavaştır. Düşük ayarda oynuyordum. Bu yüzden sislerin arasındaki şeyin tam olarak ne olduğunu göremedim. Ama bir inek olduğunu düşündüm. İneği öldürüp derisini alacaktım ve oyuna güzel bir başlangıç yapacaktım. İneğin yanına gitmeye başladım. Yaklaşmaya başladığımda yanıldığımı anladım. Bu bir inek değildi. Bana bakan başka bir Steve karakteriydi. Ama ben tek kişilik modda oynuyordum. Bu imkansızdı. Bana bakan Steve'in gözleri boştu. Kafasının üzerinde isim yazan yerde hiçbir şey yazmıyordu. İki kere multiplayer modda olmadığımı kontrol ettim. Diğer Steve karakteri çok uzun durmadı. Bana baktı ve çabucak sislerin içine koştu. Çok merak etmiştim. Onu takip etmeye çalıştım ama çoktan gözden kaybolmuştu. Oyunu oynamaya devam ettim. Ne olduğu hakkında bir fikrim yoktu. Dünyayı gezmeye başladığımda ilginç şeyler gördüm. Denizin içine düzgünce yapılmış küçük bir piramit ve bazı ağaç yapraklarının eksik olduğunu gördüm. Bunlar kendi kendine olacak şeyler değildi. Hep aklıma sislerin derinliğinde kaybolan o gizemli oyuncu geliyordu. Tekrar gizemli oyuncuyu görmek isteğiyle oyunumun ayarlarını yükselttim. Bu sayede uzakları daha net görebilecektim. Ama fayda etmedi. Bir daha onu görmedim. Oynadığım haritayı kaydettim. Benden başka biri bu gizemli oyuncuyu görmüş olabileceğini düşünerek Minecraft forumlarında gezinmeye başladım. Bu gizem hakkında ne bir konu vardı ne de tek bir cümle. Belki bir ihtimal birileri görmüştür veya görürse diye forumda kendi konumu oluşturdum. Konumun beş dakika sonra silindiğini gördüm. Tekrar bir konu açtım. Bu seferki ise daha hızlı silindi. Kullanıcı adı Herobrine olan bir kullanıcıdan tek bir kelimelik bir mesaj aldım. Dur. Herobrine adlı kullanıcının profiline baktığımda karşıma şu ekran çıktı. Görüntülemek istediğiniz sayfa bulunamamıştır. Bir süre sonra bir mesaj daha aldım. Bu seferki mesaj e-mail hesabıma gelmişti. Foruma kayıtlı bir kullanıcıdan. Kendisi forumda atılan mesajların forumdaki yöneticiler tarafından okunduğunu iddia etti ve bu nedenle benim e-mail hesabıma mesaj atmak daha güvenli olduğunu söyledi. Bu kişi de benim gibi gizemli oyuncuyu gördüğünü söyledi. Hem de söylediğine göre bazı kişiler de bu gizemli oyuncuyu görmüş. Onların oyundaki dünyası esrarengiz oyuncu tarafından talan ediliyormuş ve bu olay hakkında bir fikirleri yokmuş.
Tekrar bilgi veren kişinin bana mesaj atması bir ay sürdü. Bana yeni bilgiler verdi. Dediğine göre kısa bir süre önce bazı oyuncular bu esrarengiz karakterle karşılaşmışlar. Karakterin üzerindeki isim yazılan yerde Herobrine yazıyormuş. Ve bu isim çoğunlukla bir İsveç oyuncusu tarafından kullanılıyormuş. Bazı ek bilgiler de toplandıktan sonra bu İsveç oyuncusunun Notch'un kardeşi olduğu ortaya çıktı. Yani Minecraft yapımcısının. Merakımdan Notch'un kişisel hesabına bir mesaj attım. Bu karakteri onun mu yaptığını ve bir kardeşi olup olmadığını sordum. Bana cevap verene kadar onlarca aynı mesajı attım. Sonunda bana geri dönmüştü. Mesaj çok kısaydı. Ben yaptım ama artık bizimle değil. Gizemli karakterle ilk karşılaştığımdan beri onu hiç görmedim ve oynadığım dünyalarda hiçbir değişiklik meydana gelmedi. Onu ilk gördüğümde ekran görüntüsünü kaydetmiştim. İşte bu bir zamanlar Herobrine karakterinin var olduğunun kanıtıdır.